Öncelikle ismiyle ilgili sorunları vardı filmin. Yani daha önce söylediğim kişilerin çoğu böyle isim olmaz, bu ismi değiştirin demişti. Ama olayların Ramazan'a öncesinde, Ramazana ramak kala gerçekleşmesi nedeniyle bu ismi uygun gördüm. Ve yani çektiğimiz ekip arkadaşlarımdan daha bir tepki gelmediği için yani beğenmedik demediler. Biz de koymaya karar verdik.
Kanka çevirmeyeceğiz. Ben buldum bir tane çevir.
He, harcamıyor değil mi? İyi o zaman.
Yazmadı da çıkmıyor.
Kamera. Biz.
Tamam abi, şimdi başlayacak da.
Berk.
Sen giyinecek misin?
Bizleri
Giy.
Zaten bunun göbek bağını babam saatçinin elini oraya bırakmış ha. Ciddiyim oğlum.
İlk sahneyi çekeceğimiz gün bir babaanne gerekiyordu. Babaanneyi bulmamız gerekiyordu. Aradık bayağı. Önce bir Özberk arkadaşımız var. Onun babaannesine gittik. Yapacağını umuyorduk. Hiç başka ikinci bir planımız yoktu. O yüzden direkt çat kapı gittik ama istemedi babaannesi. İkinci bir planımız olmadığı için de o gün çekimi ertelemek zorunda kaldık. Böyle bir haftalık arama sürecinden sonra Tugay babaannesinin, anneannesinin yapabileceğini söyledi. Ondan sonra ve böyle çekim yaptık. Teyze de güzel oynadı. Olsun bizi terslemedi, yani daha doğrusu reddetmedi. Olumlu bir şekilde oynadı.
Hadi. Babanla buramıza geldi artık. Baban bayramda iş buldu, çalışacaksın. Bayramda sonra iş buldu, çalışacaksın.
Tamam, baştan alırız seni. Bir daha alacağız şimdi. Bir kolasını okşama he.
Severim. Ah güzel oğlum bey, sever.
Yavrum diye böyle bir bağıra doğru basma da yapıyoruz. Ondan sonra bitiyor. Bu şey, burası kısa. Şeyde tespih çekerken de tespihe doğru işte.
Abi siz burayı bir halledin ilk önce istiyorsanız.
He?
Ondan sonra onu alırız.
Ya bu şey, bu sahne içinde en başta bunun devamlı olacak zaten. Abo su şey, suyu getireceksin sen o kadar yani. Oturup koyacaksın böyle. Şey bir bakış yani, böyle mağrur şey bir bakış <laughs> öyle diyor. Şey gibi değil böyle. Tamam, gayet mağrur, sağ sola bazı yerlere odaklan, kal öyle. Tamam mı? Tamam.
Hadi. Buramıza kadar geldi babanla. Baban bayramdan sonra iş buldu, çalışacaksın. Ramazan'da da
Tamam. Ramazan.
Hadi. Buramıza kadar geldi babanla. Baban bayramdan sonra iş buldu, çalışacaksın. Ramazan'da da evde oturup oruç tutacaksın.
Nerede çıktı?
Daha eşşoğlu eşek. Eşek sıpası.
Tam bizlik bir şey.
Hadi. Baban da buramıza geldi artık. Bayramda baban iş bulup çalışacaksın. Ramazan'da da. Hadi. Babanla buramıza kadar geldi. Baban bayramda iş. Bu bayram. Hadi. Babanla buramıza kadar geldi. Baban bayramda iş buldu. Bayramdan sonra gidip çalışacak. Ay. Hadi. Babanla buraya kadar geldi. Baban iş buldu. Bayramdan sonra çalışacaksın. Ramazan'da da her gün evde oturup oruç tutacaksın.
Biz burayı.
Dur ha, kes kes kes.
Eşek.
Tamam buraya.
<laughs> Kes kes.
Neredeydi?
Burada değil.
Çok iyi ya.
Şimdi şuraya bir odaklan. Ondan sonra biraz dur dur dur. Ondan sonra başını okşayacak teyze. Ondan sonra da yukarı, çok yukarı olmasın. Göz hizasında şu prizin hemen aşağısına falan odaklan. Öyle bakarak kal, tamam mı? Şimdi teyze arkadaş öyle çeker. İlk zaten bir dakika. Ne zaman?
Ne?
Biraz daha sen. Ya şu ses duyulsun diye dedim.
Ay kıyamam ya, kıyamam.
Abi o kadar açık olmasın. Ha tamam, oradan tamam.
Eğiliyorum ya abi.
Tamam.
Onunla hani öpmeye geliyor.
Oradan da çekilecek. Vur teyze.
Vuruyorsun. Dünya keşfine çıktık. Evet, burası New York. New York'ta 5 Minare filmi burada çekildi. Ama tanrım. New York'ta kahraman var.
Ya bir dakika ya.
Şu an çok gülüyorlar.
Gözüme koyuyor. Ben ya. Nefes de almadım da o yüzden.
Devam et, devam et.
Ya kahretsin. Meriç Muson, Meriç Muson, Meriç Muson.
Olumlu bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Umarım izleyenler beğenir. Buradan Fırat Gürsu'ya özellikle teşekkür etmek istiyorum. Film için önemli bir programı bana o gösterdi. Ve Tugay Çoğ'a da teşekkür ediyorum. Çünkü babaanne rolü için kendisi anneannesini bize oynayabileceğini söylediği için, yoksa büyük bir eksiklikti, yani bulamayacaktık. Çok teşekkürler ikisine de. Umarım izleyenler daha önceki filmlerimize göre bir gelişme olduğunu görürler ya da böyle yorumlar alırım diye umuyorum. Kötü yorumlar tabii ki olacaktır. Herkese teşekkürler.